Haberimize başlamadan önce kanalımıza abone olabilir, görüşlerinizi yorum olarak yazabilirsiniz. Son bir haftada tüm dünyada sert düşüş yaşayıp hızla değer kaybeden kripto para yatırımlarından zarar ettiğini açıklayan şarkıcı Gülben Ergen, önceki gün Nişantaşı'ndaydı. Ergen, kripto paralardaki düşüşle ilgili, "Sormayın, tepetaklak olduk," dedi. Elon Musk'ı dinlediğini ve dünyada bir trend olduğu için kripto parayı denediğini söyleyen Gülben Ergen, diş kontrolü için geldiği Nişantaşı'nda objektiflere yansıdı. Ergen, son dönemde aşı karşıtı olanları eleştirip, aşı olmamak gibi lüksleri var insanların, aşı seçebiliyorlar. Ben de aşı sırası bana gelsin diye bekliyorum. İlk defa bu kadar elli beş yaşımda olmak istememiştim. Tabii gideceğim aşıya, hiç sormayacağım tercih hakkı görmüyorum kendimde, diye konuştu. Son dönemde yatırım yaptığı kripto paradan zarar eden şarkıcı, moralim bozuk, sormayın tepetaklak olduk. Gitti giden. Zaten kazanmadığımız bir dönemdeyiz, neyin yatırımını yapacağız? Bunun dünyalı bir hareket olduğunu görmek çok önemli, ifadelerini kullandı. Ergen, kripto paranın güvenli yatırım olarak görülmediği iddialarıyla ilgili sorular üzerine ise, ben öyle bir para kazanmıyorum, öyle bir yatırım yapacak gücüm de yok, zaten bir senedir çalışmıyoruz ama dünya buraya göz kırpıyorsa, Elon Musk da boşuna konuşmuyor. Bir şekilde bu yürüyecek. Bir yatırımsa ve dünya bundan bahsediyorsa, bunu tanımak ve bilmek lazım, şeklinde konuştu. İnternet sistemlerini kapatan kripto para borsası Thodex'in kurucusu Faruk Fatih Özer'in yaklaşık iki milyar dolarla İstanbul Havalimanı'ndan yurt dışına çıkması piyasada deprem etkisi yaratmıştı. Özer, iki milyar dolar mağduriyette yüksek tutara karşı çıkarak yurda dönüp devlet birimleri ile işbirliği yapacağını söylemişti. Borsanın kapanması ile mağdur olan üç yüz doksan bir bin yatırımcının avukatlarından Oğuz Evren Kılıç, Thodex'te birkaç gündür para transferi sıkıntısı olduğunu, en son sitenin kapatıldığını ve yatırımcılar arasında panik başladığını söylemişti. Bu durum kısa süre önce Çiftlik Bank adıyla yaptığı dolandırıcılıktan sonra Uruguay'a kaçan Tosuncuk adı konulan Mehmet Aydın'ı da hatırlattı. Buharlaşması muhtemel iki milyar dolar Cumhuriyet tarihinin en büyük dolandırıcılık hikayesi olarak tarihe geçmeye aday. Diğer yandan Özer'in Tiran'da olabileceği de iddia edildi. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.